İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar İş Yatırım'ın beş Aralık iki bin yirmi beş tarihli günlük yabancı oranları tablosuna, haftalık kısmına ve en çok artan on gündür peş peşe artan hisselerine bakalım arkadaşlar. Bir de yabancı oranlarına bakalım. Borsamızda yabancı oranı ne olmuş? Hemen hızlıca bakalım. Şimdi haftalık olarak arkadaşlar yabancı oranları en fazla artanlara şöyle baktığımız zaman Big T K ilk sırada yüzde dört nokta altmış üçlük bir yabancı oranı artmış. on üç otuz beşten on yedi doksan sekize çıkmış. yirmi yedi Kasım'la arkadaşlar beş Kasım arasında. Bunun dışında Esen'de arkadaşlar üç nokta kırk birlik artış var. Pahol'da üç nokta sıfır yedi. Toaso'da arkadaşlar iki nokta doksan üç. Arkasından H L G Ö, Koç M T, Alarko, Lidya Yeşil Enerji, C L H ve A T Y Z'de yabancı oranları geçen hafta en çok artan hisseler olarak karşımıza çıkarken azalanlara baktığımız zaman R G Yas'ın yüzde sekiz nokta kırk azalmış arkadaşlar. Neymiş? yüzde altmış dört yetmiş beşten yüzde elli altı nokta otuz dörde düşmüş. Arkasından Cusan yüzde üç nokta altmış beş, Borleso üç virgül kırk dokuz, B M S T L, Ecogreen, Euren, Sasa, Peker Gayrimenkul, Ofisyen ve Lider'de yabancı oranları azalan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Peki arkadaşlar yabancı oranımız kaç? Şu anda otuz altı virgül on bir arkadaşlar. Tam böyle yataya bağlamış gibi gözüküyor. Sadece bir haber bekliyormuş gibi, inşallah gelir zaman içerisinde arkadaşlar ama yani şu anda yabancı oranımız oldukça düşük. Onu da belirtmekte fayda var. Şöyle aşağı doğru kaydırdığımız zaman on gün boyunca yabancı oranları artan iki tane hissemiz var. Birisi Menderes. Menderes'in yabancı oranı iki virgül altmış altıdan dört nokta doksan dörde neredeyse iki katına çıkmış gibi bir oran söz konusu arkadaşlar. Tam iki katı değil ama iki katı beş virgül yirmi beş virgül otuz iki yapıyor ama neticede arkadaşlar çok ciddi bir oranda artmış gözüküyor. Arkasından Yaprağın dört virgül kırk altıdan altı virgül altmış yediye çıkan bir yabancı oranı var. Bu da yaklaşık yüzde elli civarında bir artış. Biri neredeyse iki katı, diğeri de arkadaşlar yüzde elli bir artış sergilemiş gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Bir de yabancı oranları azalanları da paylaşacağım. Bunun dışında da arkadaşlar hafta sonu pazar günü saat on otuzda yeni listemi de izlemeyi unutmayın. İyi günler diyorum, sağ olasınız.